Merhaba arkadaşlar. Bugün CapCut ücretli şeyler nasıl bedava kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle CapCut'a giriyoruz. Habire reklam çıkıyor, çaktırmayın. Siz için kullanabilirsiniz, ben örnek olarak yazıda göstereceğim. İstediğiniz efekti geçiş animasyonunu seçin, ücretli olsa bile. Ben örnek olarak yazı için bunu seçtim. İstediğiniz efekti ya da animasyonu seçtikten ve videonuzu bitirdikten sonra yaptığınız videoyu ekran kaydı alın. Kullanacağınız ekran kaydedicisinin resmini ve adını koydum. Uygulama virüslü değildir. Video bitti. Bu tarz faydalı videolar için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.